Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz ama e, Medi e, şey yapacağım. sekiz yüz kupaya doğru kasacağız böyle. Part part yani yavaş yavaş video video çekeceğim. Ve böyle karakterlerle Matt, Frank, Mortis, Buzz, e, Edgar, e, Mito, Mito'yu da sekiz yüz yapacağım. E, gibi karakterli kupa açacağız. E, bu videoya en az elli like, e, bir de abone olursanız sevinirim. E, beş abonede yüzümü videoda açıyorum. Ve başlayalım. Ben başlarım da. Saat Saati nereden söylüyorum ben? Kafam karıştı. Ben sordum böyle. Ama tamam. on üç tane mi? O, o ne yapıyorsun lan? Kolay mısın? Nesin? Oğlum bu adamla çok iyi oynuyor. Tabi efendim. Ben onu yıkmam bir de. Yıkmam oğlum ben. Seni yıkacağım ben. Of, çok iyi oynuyor Dynamike. Ben gidiyorum. Alt mı böyle Dynamike oynar? Ama ben ondan daha iyi oynuyorum aslında. O kendisi öyle düşünüyor. Ay! Nazar değdi. Dynamike nazar değdirdi bana. Bir de eşyalar olarak bunları alabilirsiniz. Bu hem hasar veriyor yani iki bin. Çok da isim yapıyor yani. Taltan'dan daha isimli. Yanında Edgar var. Onu hem uçuruyor hem hasar veriyor baya. Ama çok güçlü. Ya patlasam bile hasar veriyor. Çok iyi yani. Sözcükle bulaşacağım ben. Şu. Ah! Ben noob'um bir de. Ya bas oyun modları mı oynasam ben ya? Bir şey bakacağım bir saniye. Asamalı mı güzelmiş mi? Hayır daha bir saat yok. Video çekeceğim diye atamalı yanlışlıkla bozdum. Wesley'di Wesley'di zaten. Bunu yanlış söyledim galiba. Ee, o yüzden devam.
Hmm. Sesi kapatayım ben ya. Cidden olmasın. Sonra videoda sesim gelmiyor. Bas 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 bas. Bas. Nasılsın bas? Bas gel bas. Etme sen de o zaman. Tuvalet, tuvalet, tuvalet. Ama, ama bak çok sevmiyorum bak. Sonra böyle dibine atıyor beni. O beni çok rahatsız ediyor. Tamam. Hı. Ee, ne diyeyim? Ee, tamam. Bazı söyle biraz vurayım. Etler var kaldık bir de orada. Etler metler dinlemem ben dedik. Ay. Tamam. Metro açıdan güzel tuvaletler yani. Oynaması zevkli bir tuvaletler. Piper da böyle kasacağım ha. İşte bir de Piper. Piper çok. Beta beni alamaz. Ben Artsu'yu çok kullanmıyorum ya. Böyle bozulmadım. Ve sen sıkıştırdım ki ben sana. O no nasıl? O direkt tostu bir de yani sersem biraz sersemlemesi lazım normalde. Ultra ani tosmazlar. Maçım onu. Tamam devam o zaman. Medi'yi kasmam lazım ya. Medi en az bir sekiz yüz yedi yüz elli yapmam lazım. Edgar'ı da kasacağım. Edgar'ı sekiz yüz elli dokuz kupa yapmam lazım. Sevdiğim bir karakter şimdi Edgar. Willow. Willow verme. Willow. Willow ölmem ya. İnanıyorum. Yok. Ana. Hop. Steve tuvalet. Oo. Hiçbir şey dövmedin sonra robotların üstüm ya. Benim bir arkadaşım var, YouTuber. Valtom diye bir ismi var. Kendisi bana söyledi. Bir ara kanalı çekeriz. Teste çıkmasaydım kulüpten. Yanlışla çıktım. Unuttum dedim. Unutmasaydım tekrar dövecektim. Dövemiyorum şimdi.
Ayağınızın ortası var. Hayır. Tebrik tuvalet. Hayır, ölmeyeceğim. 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 Çok erken öyle ölürüm ha. Sen gittin ki. Tamam. Ben gittin oradan. Tantalar beni tutar. Tanta <laughs> gitti. Temiz. Nana. Öleceğim ben böyle dersen. Çok çok şey yapmaya çalışıyorum ve altı yüklüyorum sonra. Herkes bana kaldıracak. Bağlı bir de ya Stu'ydu. Ben Stu'yu beş yüze tasacağım bir videoda. yedi yüz elliye tasmam da beş yüze tasarım. Stu'yu motor diye. Stu'yu bir de hipersar çıkacak, onu hemen alacağım. Nana hayır hayır azalttı öyle. Sen sen bir git ya. Tamam sen neden mi? Ayıp ediyorsun. Bu maç birinciyim. Şimdi bak boyutuna bakın böyle. Aa! Oğlum hiçbir şey çıkmıyor ya. Ya ne açsam çıkmaz. Falcon bu. Kulübe bir yandan bakmam lazım. Kulüp önerisi olan varsa beni kulübüne önerebilirler yorum atarak. Tekrar hatırlatma yapayım. Abone olup like atmayı unutmayın. Hedef e, elli like yeter bana bir video için. Hızlıca yapalım. Amber sıkıntı bence en iyi Amber kostüm bana da o geldi yani. O, o kanka ne yaptın sen? <laughs> O güzel oynuyordu bir de. O bottan da atamadım kanka. Yani sen tasınmadım diyemem. Dı dı dı. Anana anana anana. Aa diyeceğim diyeceğim. Bu oyun iki üç yok mu diyor? Hadi. Aa ulti sadece değil. Bom. Yükle benim ha. Git buradan. Hmm. Oğlum iki maç attım. Ne çabuk on dakika oldu.
Çok zor ya. Mette bile birinci oldu mu çok iyi oluyorsun ha. Adam ben on bir büyüklü Met'le şey kestim. Ee, neydi ismi nedir? Hatırlamıyorum. Ee, neydi? Vallahi hatırlamıyorum. O, oğlum ne yapmaya çalışıyorsun? Aa, çok iyi oynuyor Dynamite. Dynamite mi diyorsun acaba? Canım Dynamite West geldi. Bir maç Dynamite mi diyeyim? Yok, devam. Bu videoda altı yüz elli yapayım. Her video bir elli kupa arası. Ya yedi yüz elli yapalım. sekiz yüz yapmayı düşünüyorum aslında. Mortis'e geçen beleş hipersaz vardı ya. Ondan e, hipersaz çıktı Mortis'e. Çok sevindim. Çünkü Mortis'i al almak istemiyordum. Çıkması ismi geldi yani. Lan da delme. Lan da delme, ben de sana delmeyeyim. Boşuna yüklün. <laughs> Saf avlu. Ben sütüyle evet kostüm alacağım ya. Sen kimin yüklerini çalmaya çalışıyorsun çocuğun? Sen de bir delme. Seterci Leon sen de delme. Hop. Of of of. Of sen bir git. Of. Of. Ölün lan ölün ölün. Oğlum bu sizin oran açık gelecek yanıma ya. O sıkıntı. Hayır. Gittim. Ee, on bir dakika oldu. Bir maç şey atayım ya. İçimden geldi şimdi. Atsam mı? Bir maç. İçimden çok geldi. Dynamite mı atayım? Pardon, Dynamite daha aldı. İçimden geldi ya. Ya da diğer videoda yaparım. Atsam mı ya? Tamam altı yüz. Aslında altı yüz elli olacak yine düştü. Şu Dynamite'ın bir hiper yok ya. Maçta. Tamam, son maçımızı atalım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Bu kadar yeter bence. Bir de Dynamite'ın kostümü yok diye fakir demeyin. Benim Dynamite'ın kostümü var. Ama ben kullanmıyorum. Sevmiyorum Dynamite'ı. Yakışmıyor benim gözüme. Bu kostüm olsa şu an tamam onu kullanıyorum. Ama diğer su madenci miydi ismi? O var. Ama ben seni kesemem bir de. Baba seni kesemem. <laughs> Baba acımıyor oğlum kimseye.
Hmm, beleş. Beleş bile. Ama çok yavaş duruyor böyle. İki vuruyor ya. Puy. İyi. Ana. Tamam, onun kalsın. Bana ulti lazım. Hmm. Hmm. Şu, şu bu beni rahatsız etti baya. Bu çok çok vuruyor da. Oynaması da bir zor ya. Tamam ananı. Aa! Oy! Oo, canavar. Canavar, cana. Cana. Ananı. Atlasana var. Atla, atlamanı sıçayım ben senin. Böyle atlamamalı. Uf. Orada ölüyorum lan. Nasıl açtım ben? Tamam, burada videoyu kapatayım ben. Yalnız sabah. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Tekrardan hatırlatayım. Ve beş yüz abone olduğunda tekrar söyleyeyim. beş yüz abone olduğunda yüzümü açıyorum bir videoda. Hani bu videoda açacağım, böyle bir videoda. Ve istediğiniz böyle kulüp varsa şey yapabilirsiniz. Görüşürüz ve bay bay.